Günaydın arkadaşlar. Bu e, koronavirüs salgını esnasında hepimiz evlere tıkılı kaldık. E, istemeden bir hapis yaşıyoruz. Aslında üzücü bir durum ama bütün bir dünyanın bu şekilde yaşaması aşağı yukarı bize bir nebze e, buna alışabilme sabrı tanıyor. Kişisel olsaydı belki daha katlanılmaz bir şey olurdu. Tabii bu arada e, evde oturulduğu sürece e, arkadaşlarla, dostlarla bir araya gelinemiyor, bir şeyler paylaşılamıyor. Bir şeyler paylaşamayınca insan e, bunun ihtiyacını hissediyor. Ben de bu ihtiyacı hissedenlerdenim. Onun için karınca kararınca arkadaşlarımla bir şey paylaşmak istiyorum. E, tabii bu herkese açık olacak. E, İsterseniz, dilerseniz e, siz de izleyip e, belli konularda e, benim fikirlerimi öğrenebilirsiniz. İlk olarak e, bu yayın dizisine e, günün ruhuna uyarak hiççilik ve nihilizmle başlayacağım. E, Ve sonrasını getireceğim e, değişik konularla. E, Hiççilik ve nihilizm neden e, tarafımdan seçildi? Onu anlatmak isteyeyim. Anlatayım. Pardon. Yaşadığımız günler aslında e, önce de bahsettiğim gibi çok özel günler. Bu özel günler pek çok insanda e, değerlere karşı, adalet duygusuna karşı, inançlara karşı bir yabancılaşma yaratabilir. Bu da mümkün görünen bir şey çünkü her problemli dönemde insanlar bu gibi düşüncelere kapılırlar. Ne gibi problem dönemlerde? Büyük krizlerde, büyük savaşlarda, krizlerin öncesinde ya da krizler esnasında, savaşlar, büyük savaşların esnasında ya da sonrasında bu yabancılaşma hissi, değerlere yabancılaşma, adalet duygusuna yabancılaşma Belirsizliklerden ortaya çıkan bir şey aslında. Çok belirsizlikler var. İnsanlar artık eskisi gibi e, alışıldık e, yaşam biçimlerini sürdüremeyeceklerinin farkında ve ne yapması gerektiği konusunda endişeleri var. Bu endişeler insanları bahsettiğim düşünce biçimine doğru zorluyor. Onun için bu konuyu seçtim. Hiççilik ve nihilizmi. Hiççilik ve nihilizmi anlatmaya aslında kuru kuru başlamak istemiyorum. Ebeveynlerimizin hep bize önerdiği klasikleri oku, klasikleri oku, okumazsan pek çok şey eksik kalır. Ya da edebiyat öğretmenlerimizin sıklıkla söylediği zamanında klasikleri oku cümlesi aklımıza gelsin. Hakikaten zamanında ben de e, bu sözleri kulak arkası ediyordum. Ama bir süre sonra e, klasikleri okumaya başladıkça onların e, nasıl bir can simidi olduğunu gördüm. E, pek çok alanda yardımınıza koşabiliyorlar. Bugün olduğu gibi. E, benim e, bugünkü e, büyük yardımcım da bana yardım eden, fikirleriyle yardım eden, e, romanlarıyla yardım eden büyük yazar, Baba, Babalar ve Oğulların yazarı Ivan Turgenyev. Nihilizme bir başlangıç yapabilmek için onun nihilizmi satırlar arasında nasıl yedirdiğini gösteren bir tartışma, masa, yemek masasındaki tartışma ile baba, oğlu ve onun arkadaşı arasındaki tartışma ve sohbete kulak vermenizi istiyorum. Hepsini hatırlayamayacağımı düşündüğüm için okumayı tercih ediyorum şu anda. Bazarov neci mi? Diyerek güldü Arkadi. O bir nihilisttir. Bir nihilist, dedi Nikolay Petroviç. Anladığım kadarıyla Latince nihil, yani hiçbir şey sözcüğünden geliyor. Öyleyse bu sözcük. Hiçbir şeyi kabul etmeyen e, adam anlamına mı geliyor? Hiçbir şeye saygı göstermeyen de diye atıldı Pavel Petroviç ve tekrar yağa uzandı. Her şeye eleştirel bakış açısından bakan diye belirtti Arkadi. Aynı şey değil mi? Diye sordu Pavel Petroviç. Hayır, aynı şey değil. Nihilist, hiçbir otorite önünde eğilmeyen, hiçbir inanç ilkesini kabul etmeyen, bu ülkeye hiçbir saygı göstermeyen birisidir.
Diye Ivan Turgenyev kitabında devam ediyor. Şimdi edebiyatta bu şekilde kendisini bulan, Ivan Turgenyev'le kendisini bulan nihilizm tarifini pek çok sanat dalında da gözlemleyebilirsiniz. Bunlardan önde gelen bir tanesi de sinema sanatı, sinemacılıkta. İzlediğim pek çok filmde nihilizme göndermelerle karşılaştım. Ama bunların bazıları hakikaten hafızamda yer etti. Öncelikle çok eski bir filmden bahsetmek istiyorum. Bu film İtalyan bir yapımcı Pier Paolo Pasolini tarafından filme alınan ve Marquis de Sade'ın Sodom'un yüz yirmi Günü adlı romanından uyarlanan bir film. Bu film aslında çok zor bir film, yaralayıcı bir film. Bir yandan tavsiye ediyorum izlemenizi, nihilizm anlamında belki kafanızda bir takım fikirler oluşturulabilir. Bir yandan da o kadar kötü sahneleri var ki izlemeniz konusunda endişeliyim. Çünkü bu film ilk sahnelendiğinde, gösterime girdiğinde İtalya'da pek çok seyirci filmin sonunu getiremiyor. Arada çıkıyorlar, yarısında çıkıyorlar, hatta çıkanların bir kısmı istifra ediyor ve bunlar çoğunlukta. Yani bir kişi, iki kişi değil. Sinemanın yarısından fazlası boşalıyor. O şekilde söyleyeyim. Özellikle çok duygusal olanlar dayanamıyor. Ben de duygusalım ama sıktım kendimi, seyrettim sonuna kadar. Ve bu filmin etkileri İtalyan toplumunda bayağı uzun sürüyor. Pasolini'nin başka bir özelliği de var. Aynı zamanda aykırı, cinsel tercihleri yönünde de aykırı bir insan. Bu nedenle kırklı yaşların ortasında on yedi yaşında bir genç tarafından dövülerek öldürüldüğü iddia ediliyor. Ama bu dediğim gibi bir iddia. Çünkü siyasi düşünceleri o, o dönemki döneme aykırı olduğu için öldürüldüğü ve bunun örtbas edildiği de iddia ediliyor ve bu hala bir muamma İtalya'da.
Daha sonra aklıma gelen diğer bir film, hepinizin yakından tanıdığı bir film sanırım. Otomatik Portakal. Stanley Kubrick'in çektiği Otomatik Portakal filmi. Bu Otomatik Portakal filminde de bir grup İngiliz gencinin düzenle, düzenle demeyeyim aslında, kendileriyle de problemler olabilir ama o düzenin onları getirdiği problemler sonrasında bir takım şeyleri reddedişleri, yok sayışları, adalet duygusunun yok oluşu ve duygusallıktan kopuş, inançlardan kopuş ve etrafa saldırışları var bu filmde. Aynısı Pasolini'nin filminde de vardı. İnançlardan ve duygulardan kopuş, aristokrat bir ailenin, daha doğrusu bir grubun, aile demeyeyim, büyükçe bir grubun bir şatoya yerleşip İtalyan gençler üzerindeki e, yarı hedonist, e, çoğunlukla sadist duygularını tatmin etmeleri, çünkü hiçbir inanç, adalet duygusu yok. Ve gençlere de bunu aşılamaya çalışmaları. Film bunun üzerine dönüyordu. İkisinde de aşağı yukarı bu şekilde. Daha sonraki bir filmden bahsedeyim. Bu biraz daha yumuşak bir film. Bu filmde Kevin Spacey başrolde. kırklı yaşlarda bir aile babası ve kırklı yaşların erkekte yarattığı problemleri derinlemesine yaşayan bir adam ve kızının arkadaşıyla bu nedenle ilişkiye giren bir adam ve değerlerini sorgulamasıyla ilgili bir film bu. Bu arada kızının da ailesiyle ilgili sorgulamaları var. Film tamamen bu kapitalist toplumdaki insanların değerlerini yitirmesi, adalet duygusundan arınmaları. Gerçi bunda adalet duygusundan ziyade inançların ve değerlerin yitirilmesiyle ilgili bir problem durumu var. Bu filmde Sam Mendes'in yaptığı bir film American Beauty. Son bahsedeceğim film No Country for Old Men. Bu filmde de Javier Bardem oynuyor.
E, tamamen duygudan yoksun bir adalet anlayışıyla, kendine göre sapık bir adalet anlayışıyla yaşlı insanları öldüren bir adam. Aslında günümüzün e, ruhuna da uyuyor. Koronavirüs ruhuna da uyuyor. altmış beş yaş üstü gibi görünüyor biraz. Burası biraz e, trajikomik e, ama e, yapacak e, bir şey yok. Aklıma geldi, söyledim. E, tabii e, nihilizm bu benim e, filmlerde izlediğim kısmı olayın. Bunun tarihsel boyutunu da e, ve e, daha detayını da önümüzdeki kliplerde sizle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.